Değerli izleyenler, öğretmenler unutulmadı. Erciş'te yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle bir tören düzenlendi. iki bin on birde meydana gelen depremde hayatını kaybeden yetmiş altı öğretmen mezarları başında anıldı. Van'ın Erciş ilçesinde iki bin on birde meydana gelen depremde hayatını kaybeden yetmiş altı öğretmen mezarları başında anıldı.
والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم.
Erciş'te yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle bir tören düzenlendi. İlçe Kaymakamlığı önünde düzenlenen tören, çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törenin ardından katılımcılar iki bin on bir yılında meydana gelen depremde hayatını kaybeden öğretmenlerin mezarlarını ziyaret ederek dualar okudu, karanfil bıraktı. Kabir ziyareti sonrası Erciş İlçe Milli Eğitim Müdürü Yakup Alhan açıklamalarda bulundu.
Bugün biz öğretmenler için anlamlı bir gün. Bizler bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum anlayışıyla hareket eden bir dinin mensuplarıyız. İman etmişiz, ölüm var. Ancak şuna da inanıyoruz. iki bin on bir yılında yaşadığımız depremde acı bir durum yaşadık. yetmişin üzerinde öğretmenimiz vefat etti, şehit oldu. Bu vesileyle bu anlamlı günde de bu kardeşlerimize bir Fatiha okumak adına, onları bu anlamlı günde hatırlamak adına geldik. Ruhlarına Fatihalarımızı okuduk. Allah hepinizden razı olsun.